Şu anda buzağımızın arka bacak çalışmasını yapıyoruz. Buzağımızın ön bacağındaki yapmış olduğumuz çalışmanın aynısını yapıyoruz. Arka bacak çalışmasının tek farkı on birinci sırada beş noktada artırma işlemi yapıyoruz. İlk noktadaki artırma işlemimi yaptım. Arada beş tane örüyoruz. altıncı noktada tekrar arttırıyoruz. Şu anda arttırma işlemimizi tamamladık. Çevresi otuzdu. beş noktada arttırma işlemimizi yaptık. otuz beş oldu. Ee, ve beş sıra daha örüyoruz. Arka bacak çalışmamızı bu şekilde tamamlıyoruz. Ee, herhangi arttırma, eksiltme işlemi yapmadan beş sıra örüyoruz. Şu anda son sıramızda ilerliyorum. Arka bacak örme işlemimizi şu anda tamamlamış bulunuyoruz. Toplam siyahlar da dahil olmak üzere yirmi bir sıra örüyoruz. beş sıra siyah ipimizle örüyoruz. Buzağımızın sadece arka bacaktaki farkımız on birinci sırada beş noktada artırma işlemi yapıyoruz ve geriye kalan beş sıramızı arttırdığımız sayı üzerinden tamamlıyoruz. Arttırmadan önceki sıramız normalde otuz. beş noktada artırma işlemi yaptığımızda otuz beş oluyor ve otuz beş olarak tamamlıyoruz. Arka ve ön bacağındaki sayımız yirmi bir. Ee, arka bacak çalışmamız da bu kadar.